Selamünaleyküm arkadaşlar. Gene fabrikanın bahçesindeyiz. Ee, Kasım ayında bir budama yapmıştık kardan önce. Dört fidanımızı Kasım ayında keskin bir budama yaptık. Tek köke bıraktık. Şimdi Aralık ayındayız. Şimdi Aralık'ta da daha farklı bir budama yapacağız. Sizlerle paylaşalım dedik. Şimdi bu dipten gelen sürgünleri alacağız. Dipten gelenleri alıyorum. Şimdi ikiye bıraktım. Buradan üç dört göz kadar, beş göz kadar bıraktım. Hani meyve verecek mi onu inceleyeceğim. Temizledim buraları. Şimdiki aralığın dokuzu. Şimdi böyle bir budama yapacağım. Bir dört ağacımı. Meyveye yatırmaya çalışıyorum. Tabi yorumlarda bulunabilirsiniz. Bunu da gene ikiye bıraktım bu şekilde. Görüyorsunuz büyümeler nasıl oldu bak. Büyümeler çok iyi. Şu kenarlarındakileri temizliyorum. bir iki üç göz bıraktım. Şuradan çapraz kesiyorum. Şu yandan çıkanı da bu şekilde bıraktım. Üçüncü budamamı yaptım. Onlara ağaçlar geçelim. Bunu da gene iki göze bırakacağım. Şöyle. Buradan sonrasında artık Mart ayında, baharda budayacağız. Şimdi arkadaşlar bu budamalar hep bir denemedir. Bunları takip edeceğiz. Mart ayındaki uyanışlarına bakacağız. Meyvelerine bakacağız. Ee, burada e, yaptığımız işlerde e, burada nasıl gelişiyor? Meyve veriyor mu? Sürgünler nasıl oldu? Bunları inceleyeceğiz. Hep beraber bakacağız. Yani tavsiyeleriniz, önerileriniz varsa bu paylaşımların altına yapın. Ondan sonra meyveye bırakırken büyük ağaçlarda budamalarda anlatacağız bildiğimiz kadar. Tabii yaptığımız hatalar olursa onları da uyarırsanız sevinirim. Yani yorumlarda kötüdür, iyidir e, hiç önemli değil. Bunları paylaşalım ki insanlar öğrensin. Biz de öğreneceğiz. Biz de paylaşacağız. Bizim burada yaptığımız işte fabrikanın bahçesine diktiğimiz fidanları hep beraber inceliyoruz. Büyümelerini, gelişimlerine bakıyoruz. Buraya örnek olarak birkaç tane de Elazığ bölgesinin üzümlerinden dikeceğim. Ee, önümüzdeki hafta dikerim inşallah. Dikerken gene paylaşırız.
Asma ve yer çubuğu ile ilgili bir soru var. Asmaya uygun olur mu olmaz mı gibisinden sorular var. Şimdi bizim bölgede yapılan asma şekliyle Manisa tarafında yapılan şekil farklı, Elazığ tarafında yapılan şekil farklı. Şimdi buradaki asma mantığı bizim köyde şöyle, Göynük'te. Asmayı aldığımız zaman bağ bakımı çok kolay oluyor. Çapalaması, sürmesi, bu kürek işi dediğimiz bel işinden bizi kurtarıyor. Bütün işi traktöre bindiriyor. Şimdi biz elli dönüm, altmış dönüm büyük bağlarımız var. Bu bağların insan gücüyle bakılması çok zor. Bunu kolaylaştırmak için asmayı alıyoruz. Burada asmayı alırken dikkat ettiğimiz şeyler var. İşte yerden yüksekliği, sulama sistemi, bunların hepsini dikkat ederek diktiğimiz yönlere göre işte güneş alsın, üzüm daha güzel olgunlaşsın diye bazı şeyler var. Bunları da asma yapan bağcılarla röportaj yaparak sizlere sunacağız. Benim burada istediğim bu fidanların büyümesini incelemek. Artı işte fidan da satıyoruz. Üzüm pekmez işte bunlarla da uğraşıyoruz. Sattığımız fidanlar inşallah tutar. Arkadaşlar Aralık ayı özel bir ay. yüzde otuz indirimi var kargonun. Bu ay içerisinde alırsanız e, fidanlarınızı uygun bir şekilde göndeririz. Önümüzdeki aylarda ne yaparız bilmiyorum Ocak ayında ama elimde de çok sayıda fidanım kalmadı. iki bin beş yüz civarında sekiz bin tane fidanım vardı. iki bin beş yüz civarında bir fidanım kaldı. Çeşitlerden de çok az kaldı. Yani on yirmi tane kalanlar da var. E, siparişlerinizi verirseniz hafta sonları paketinizi yapar, pazartesi günü kargoya veririz. Grubuma üye olun. Üzümün ve Fidanın Merkezi Göynük Kasabası diye bir grup kurduk. Arkadaşlık isteklerini kabul edemiyorum. beş bin arkadaş doldu. Ee, takip etmek istiyorsanız bu şekilde de takip edebilirsiniz. Herkese saygılar.